Hak İş'e bağlı Öz İplik İş Sendikasından istifa edip Birtek-sen e üye oldukları için baskı ve mobbinge maruz bırakılan Özak Tekstil işçileri, bir kez daha sabah saatlerinde jandarmanın koplu ve biber gazlı saldırısına uğradı. Jandarma, aralarında işçi ve iki sendika yöneticisinin de olduğu yüze yakın işçiyi gözaltına aldı. Özak Tekstil işçileri tüm engellemelere rağmen direniyor. Urfa Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren Özak Tekstil'de işçiler, fabrikada altı yıldır örgütlü olan Hak İş'e bağlı Öz İplik İş Sendikasından istifa edip Birtek-sen e üye oldular. Bunun üzerine fabrika yönetimi Birtek-sen'den istifa etmeleri için işçilere baskı yapmaya başladı. yirmi yedi Kasım'da istifa baskılarına boyun eğmediği için bir kadın işçinin işten atılması üzerine işçiler iş bırakarak direnişe geçtiler.
Götürüyorlar resmen. Elleri ceplerinde.
Oturun! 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 Direne! Direne!
Kazanacağız!
Direne! Direne!
Kazanacağız! Direne! Kazanacağız!
Adamları döve döve götürüyorlar resmen. Elleri ceplerinde, hiçbir şey yapmıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar ya. Yemin ederim yaptığınız suç ya.
Gel gel. Orada ne yapıyorsun ya?
Allah belalarını vere.
Amin.
Allah belalarını vere.
Teyze oradan, oradan.
Yukarıda Allah var, Allah emekçiyiz. Allah var yukarıda. Burada emekçiyiz. Emekçiyiz, burada emekçi.
Kaya kaya.
Yeri çekin ileri.
Bekle bekle. İlla bir yerde toplanacağız.
Ya kaç şey yapsa gene toparlanacak. Yani dağıtıysa ne olacak? Bir sefer Rabia meydanına gidelim. Rabia meydanına.
Bu şekilde bu hallerle.
Bak hele Allah'ı sağ.
Allah sağ ya.
Çek video çek. Canlı çekin canlı. Canlı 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 çekin.
Canlı yayın yap.
Yok yok, böyle video video elimde delil olsun kalsın abi.
Beyler gelin beyler. Yola gelin yola yola. Bana yolu kapatın yola yola. Ne almışsınız?
Geri gel.
Gel bu tarafa gel. Gel abi gel.